Alın size çam ormanı. İşte Ayı Murat abi geliyor. Ee, orman bir güzel bir güzel. Abi bak. Oh, burada var, gel. İşte size mantar gösteriyorum. İşte kanlıca mantarı. Vallahi değilmiş lan.
<laughs> Allah kahretmesin.
Aşağı doğru var ama bir şeyler. Kanlıca sandım uzaktan bunu.
Ya görmeden kameraya çıkartıyorsun, canlı yayın yapın. <laughs> Yanlış alarm diyeceksin.
Ya ayrı bir şey canım. Tüh, mantar buldum diye.
Hey, heyecan yaptım dersin.
Ne kadar sevindim lan. Aha.
Aha bak.
Kanlıca, evet işte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ay. Şimdi bunu böyle alıyorsunuz. Arkasına bakıyorsunuz. Şu tada bak ya.
Yazmıyor.
Hakiki kanlıca abi. Neyine bakıyorsun? Kurtlamamıştır o.
Yok yok.
Kanlıca kanlıca. Öf. Orman. İşte bu orman candır. Değil mi? Abi buraya or-